Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bu akşam şöyle bir quick reading yapalım istiyorum. Aklımdaki kişi anlık enerjilerde benimle ilgili ne durumda? Bunu soracağız. Aklınızdaki kişi bakalım sizinle ilgili gerçekten ne durumda? Size karşı enerjisi nasıl çalışıyor? Sizinle ilgili neler geçiyor aklından? Ya da planlarında bir değişiklik var mı? Şöyle kabaca bir görelim. Kartlar bir döndü. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Bu videoyu ne zaman izlerseniz o anki enerjilerde de sizin için geçerli olsun. Bakalım aklınızdaki kişiler şu anda anlık enerjilerde sizinle ilgili nasıl bir enerjideler? Şöyle biraz şöyle alacağım. İki kart daha çekeceğim çünkü. Peki devam edelim bakalım. Büyülü kehanet kartlarımızdan da alalım. Kartlara büyülü kehanet mi dedim? <laughs> Kuantum kehanet diyecektim.
Peki arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. Hemen ben anlatmaya başlayayım. Şöyle alsam herhalde kartları da şöyle yaparsam göreceksiniz siz. Bayağı indirmek zorunda kaldım. Böyle de olmadı, bir saniye. Tamam, görünmeyenleri zaten ben size göstereceğim arkadaşlar. Bu açı sanki daha iyi gibi geldi bana. Şimdi burada arkadaşlar bu kişiler uçurumun kenarına gelmişler. Sizinle ilgili enerjilerinde uçurumun kenarına gelen biri var. Diyor ki korktum, bakmadım, o bana baktı. Yani burada şöyle bir şey aldım ben. Bu kişiler sanki korkmuşlar ve duygularından kaçmışlar ama artık bir uçurumun kenarına gelmişler. O size <laughs> bakmıyorken siz ona bakmaya devam etmişsiniz. Çünkü artık kaçacak hiçbir yeri kalmamış bu kişilerin. Ama bu arada sanki sizi kaybetmişler. Sizin arkanızdan bakıp kalmışlar. Kendileri de böyle uçurumun kenarında, denizin kenarında bir yerde böyle arkanızdan bakıp kalmışlar gibi bir durum var. Bu noktada bu kişiler bir strateji yapıyorlar arkadaşlar. Bir stratejileri var. Yani yoksa düşecekler artık. Yani bu duruma bir el atmaları gerekiyor. O yüzden de tekrardan sanki burada bir bağ kurmaya çalışan, aranızdaki duygusal enerjiyi yükseltmeye çalışan, belki sizden özür dilemesi gerekiyorsa özür dilemek isteyen birisi var gibi görünüyor. Bu kişiler <clears throat> şimdi bu kişilerle aranızda mesafe olabilir arkadaşlar. Ya da bu kişiler gerçekten sizi terk etmiş olabilir. Burada bir kaçış kartı var çünkü. Yani daha öncesinde sanki sizin böyle bir durumunuz olmuş gibi, bir kaçış enerjisi yaşanmış gibi. Kendinden kaçtı, kaçan kendinden kaçtı. Artık burada da zaten <clears throat> Kaçacak bir yer kalmamış. Yani burada kendinden kaçtı, kaçan kendinden kaçtı. Korktum, bakmadım, o bana baktı. Yani ben kaçtım, ondan kaçtım, duygularımdan kaçtım, kendimden kaçtım ama uçurumun kenarına geldim. Artık benim kaçacak hiçbir yerim yok. Onu da bu arada kaybettim. Kaçarkenki valizi kendisinin ya da belki de valizi siz kapının önüne koydunuz. Bir uzama durumu var yani burada. Ama sonrasında uzama derken yani mekandan, sizin yanınızdan Irak'a gitme anlamında. Yine de bu şefkatli bağlantılar sanki devam etmiş zaten. Yani aranızda böyle şey almadım burada. Büyük kavgalar, öyle bir şey yok burada sanki. Bu kişiler tekrardan sizinle bu bağı kurmak istiyorlar arkadaşlar. Şöyle bu kişilerde sizinle ilgili bir kalp çakralarında bir hareketlilik var. Kaldı ki kendi benlikleriyle alakalı da bir aydınlanma sürecindeler. Yani hem benlik kartını verdi hem de yüksek benliğiniz kartını verdi kutsal ruh. Bu kişilerde bir aydınlanma var. Zaten niyetleri keşfetmek, kendilerini belki keşfetmek. Burada bir şekilde onların enerjisini tıkayan bir takım durumlar da var hayatlarında. Ve bu durumları düşünüyorlar. Şimdi şöyle sırayla gideyim yine. Şimdi bu kişiler bir baba olabilir arkadaşlar. Yani çocukları olabilir ya da bir baba figürü ile ilgili hayatında önemli bir sınav veriyor olabilir. Ne bileyim kendi babası olabilir. Baba olmak istiyordur, belki onunla alakalı olabilir. Ya da böyle babacan bir tavırla akıl danıştığı bir abisi olabilir, amcası olabilir, dayısı olabilir vesaire vesaire. Eğer bu kişiler bir babaysa burada diyor ki kesin pişman, kesin yaşandı, kesin yaşattı. Yani burada baba figürüyle ilgili sanki pişmanlık duyduğu, ne bileyim bir şey yaşattığı ya da babasından ötürü, babalık mevhumundan ötürü bir şey yaşadığı bir durum var. Sanki bu durumla ilgili bir aydınlanma süreci var burada arkadaşlar. Yani ne bileyim bugüne kadar mesela babasına çok kızgın olabilir.
Ya da kendi babalığına çok takılmış olabilir. Bu noktada bir iyileşme var aslında. Belki çok duygusuz davranışlar sergilemiş olabilir ya da ona sergilenilmiş olabilir. Burada bir kalpte bir iyileşme var. Yani kendi benliğinin artık biraz biraz farkına varmış biri var. Burada babalığıyla alakalı parayı da ilgilendiren bir mesele daha var gibi görünüyor açıkçası. Yani bu ne bileyim bir miras olabilir, birlikte çalışılan bir şirket olabilir babasıyla birlikte ya da kendisi bir babaysa çocuklarına bir gelecek hazırlamak istiyordur. Onunla ilgili bir kaygısı olabilir ama bunun yanı sıra burada sanki kalp çakrasında özellikle bir iyileşme var. Benlik duygusunda bir iyileşme var. Burada da zaten kaynıyor dağın içinde parlamak zorunda. Yani burada onun babalığı da parlamak zorunda. Belki yani kendini keşfeden bir enerji var arkadaşlar şu anda. Ama bu durum sizinle bağlantılı. Çünkü burada sizin ona olan bir aşkınız var. Ve onun bir niyeti var. Yani bu aşkı taşıyan dişil enerjiyi sanki keşfetmek istiyor. Sanki oradan da bir pırıltı var. Yani bu dişil enerji sayesinde bir şeyleri keşfeden, onun enerjisi sayesinde belki de yüksek benliğine bir yakınlaşan biri var burada. Öyle söyleyeyim. Fakat etrafınızdaki insanları da keşfetmeye çalışıyor olabilir. Çünkü burada bir keşif kartı ve insanlar kartı geldi. Yani <clears throat> beni dinleyenler dişil enerji ise sizin ona olan aşkınızı gayet emin. Yani bundan bir şüphesi yok. Fakat etraftaki insanlarla ilgili bir takım keşifler yapıyor olabilir. Siz kimlerle görüşüyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, etrafınızda biri var mı yok mu gibi ya da ailenizi tanımaya çalışıyordur, sizi tanımaya çalışıyordur gibi. Kendisi de insanları keşfetmeye çalışıyor olabilir. Aynı zamanda sizin aşkınızı keşfetmiş de olabilir. Yani siz ona olan aşkınızı keşfetmiş de olabilir. Şimdi burada farklı farklı insanlar olduğu kanaatini anlatan bir cümle var. Çok az, aynılar, yan yanalar, üst üste ve alt alta farklılar diyor. Bir sürü de insan var burada. Şimdi insanları da keşfettiği bir süreç olabilir. Babaysa eğer gerçekten Kendisi bir uçurumun kenarına gelmiş olabilir. Bir şekilde buradaki hanesi neresiyse babasıyla yaşadığı evde olabilir. Bakın yani herkes kendi hikayesine göre alsın. Kendisi bir babaysa kendi yaşadığı evde olabilir. Bu evi terk etmek istiyor da olabilir. Burada da bir strateji çalıştırıyor olabilir. Yani burada bir böyle de anlatalım. Yani burada da bir kaçış kartı var. Sanki burada ona aşık olan dişil enerjiyle tekrardan bir arada olabilmek adına insanları da göze alacak. Öyle alıyorum ben bu tarafa doğru gittikçe. Öyle biri var gibi. Yani insanları da göze alacak, işte kim ne der diye düşünmeyecek belki. Belki baba ise yüksek benliği ortaya gelecek. Burada tıkanmış bir enerjisi var çünkü. Bu kişi özellikle sizinle ilgili enerjisinde bu enerjiyi nasıl açacak, nasıl olacak diye düşünürken yani sizin onu affetmeniz gereken bir durum var sanki arkadaşlar burada. Bu enerji bu yüzden tıkılı. Yani sürekli düşünüyor ama harekete geçme konusunda sanki birazcık nasıl diyeyim bir şey bekliyor gibi. Onu da şöyle göstereyim. Burada şimdi tıkanmış bir enerjisi var. Evet, bir şeyleri keşfediyor falan ama bir harekete geçmesi lazım. Arabası çamura saplanmış. Yani gidemiyor. Burada planlama yapması lazım. Hani bu yoldan gidecek ama önce bir yol çamurlu mu değil mi? Hani onun bir planını yapacak. Burada bir saat var bakın. Bir zaman işleyecek. Belki bir şeyler imzalanacak. Hani kalem de var çünkü burada görüyorsunuz. Belki bir kağıt imzalanacak. Ne bileyim belki bir mesaj yazılacak gibi gibi durumlar var burada. Ve burada yine insanlar var. Arkadaşlar ve meslektaşlar diyor. Bu konuya birilerini dahil edecek olabilir. Sizi tanıyan birilerini dahil edecek olabilir ama bu kişiler sizinle ilgili asıl onların enerjisini açacak olan şeyin affetmek olduğunu düşünüyorlar. Yani eğer size bir şey yapıldıysa arkadaşlar, sizi kaybettilerse ve gerçekten duygularından kaçtığı için kaybettiyse bu insanlar, o yüzden uzaklaşma enerjisi çalıştırdılarsa şimdi bir stratejileri var, tekrardan o bağı kurmaya çalışıyorlar. Çünkü kendilerine gelmeye başlamışlar. Yani benlik duyguları bir değişmiş, kendilerinin farkına varmışlar ve hem sizi keşfediyorlar, hem insanları keşfetmeye çalışıyorlar, hem baba figürüyle alakalı parayla ilgili belki bir takım konular var. Onlarla ilgili bir takım şeyler aydınlığa çıkmış gibi görünüyor. Ve burada aşık olan da bir kadın var, onu seven de bir kadın var. Hepsini birden düşünen ama enerjisi çok tıkanmış biri var. Enerjisinin tıkanmasının sebebi sizin onu affetmiyor oluşunuz. Sizin onu affetmenizi istiyor. Siz onu affettiğiniz takdirde bu kişi zaten şöyle söyleyeceğim, yani ruh kapısı ve tapınak yolu birlikte geldi. Sizin ruh eşiniz olabilir arkadaşlar bu kişi. İkiz ruhunuz, ikiz aleviniz olabilir. Yani burada ruh kapısı size açık olan, bir güvercin uçuran, hani barışma isteğiyle yanıp tutuşan bence eğer aranız kötüyse ki öyle gibi görünüyor. Burada sizin affetmenizi istediği bir şey var. Size ruh kapısı açık ve tapınak yolu önünüzde açık. Bunu isteyen, bunu dileyen, Rabbim bizim yolumuzu önümüzü aç hani diyen biri var. Bunu kabullenişe geçmiş. Yani burada ruhsal bir şey var aranızda. Bu durumu kabullenen de biri var arkadaşlar. Kabullenme kartıyla geldi. Bu durumu kabullendiği için de artık bir planlama yapmak ve harekete geçmek istiyor. Bu enerjiyi açmak istiyor. Çünkü yani bir takım insanlardan da bakın destek almış olabilir. Kendi benlik duygusuna gerçekten belki de canhıraş işte Rabbine sığınmış olabilir. Burada dua da etmiş olabilir. Bir takım rehberler de ona yardım etmiş olabilir ya da bir arkadaşı yardım etmiş olabilir. Burada bir kendine gelen benlik duygusuna ulaşan biri var. O yüzden burada bir aydınlanma var. Yani çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ama siz sebep olmuşsunuz. Bu kişiler size karşı bir harekete geçmek istiyorlar ama sizin onu affetmeniz lazım. Yani affettim demeniz lazım. Belki de bunu sizden duymak istiyorlar. Bilmiyorum. Bunu soranlarınız da belki, hani soranlar da vardır belki. Belki hiç konuşmuyorlardır. Onu da bilmiyorum. Ama buradaki enerji sizinle ilgili bu. Tamam, şimdi burada şöyle bir şey soracağım. Gerçekten bu kişiler <clears throat> sizin hakkınızda ne düşünüyorlar? Yani ne istiyorlar? O zaman quick reading dedik ama <laughs> yani şu anda sizi seviyorlar mesela. Size bir hamle yapacaklar mı bu affetme konusuyla ilgili? En azından onu soralım. Hani beni affet diyecek biri var mı acaba? Bir de o var yani. Beni affet diyecekler mi bu kişiler? Bir soralım bakalım.
Vay. Oo. Arkadaşlar İmparator, İmparatoriçe kartları geldi ve arada da bir ölüm kartı geldi. Şöyle söyleyeceğim. Bu kişilerle gerçekten bir ruhsal yolculuk içerisinde olma ihtimaliniz çok yüksek. Burada imparator ve imparatoriçe ruh eşidir ve ölüm de bize büyük bir aydınlanmadan ve büyük bir dönüşümden bahseder arkadaşlar. Bu iki enerjinin ilişkisinde müthiş bir dönüşüm var. Bireysel olarak kendilerinde de müthiş bir dönüşüm var ve dişil enerjiler imparatoriçe kıvamına gelmiş gibi, eril enerjiler de imparator kıvamına gelmek istiyorlar gibi görünüyor burada. Burada dengeye, yani geçen de böyle bir şey çıkmıştı. Dün müydü? Burada gerçekten sizinle birlikte dengeye gelmek istiyorlar bu kişiler. Siz çünkü imparatoriçe gibisiniz. Yani dişil enerjiler ağırlıklı seyrettiği için öyle anlatıyorum. Siz tam tersini alın, erkek arkadaşlara söylüyorum. Burada siz imparatoriçe gibisiniz. O yüzden o artık karar vermiş. Yani onun önüne engel olan herhangi bir durum varsa imparatoriçe ile ilgili, çünkü dengeye gelmek istiyor. Bu konularla ilgili müthiş bir savaş verecek biri var burada. Çünkü 7-7, bakın değnek yedilisi, para yedilisi, bu mücadeleye girecek yani yedili bir zaman dilimi içerisinde, belki 7 gün, bir hafta, ne bileyim 7 ay olmaz muhtemelen bu. Hani 7 hafta olabilir. Yedili bir zaman diliminde sanki, çünkü bir şeyler o ara dönüşecek arkadaşlar. Çünkü burada bir beklediği bir durum var. Bu engelleri aşmayı bekliyor olabilir. Maddiyatla ilgili bir takım şeyler bekliyor olabilir. Emek çok verdik deyip bu emeklerin karşılığını alacağı o dönüşümü bekliyor olabilir. O dönüşüm burada yaşanıyor ve eril enerjiler gerçekten kılıç beşlisi, hani bir şekilde bir zafer de elde ediyorlar burada. Oluyorlar sanki. Yani burada da olduğuna inanıp kılıçlarını bırakıp tamam pes deyip giden birileri var gibi hissettim. Burada bir adalet, bakın. Adalet işleyecek. Yani dengeler kurulacak. Teraziyi görüyorsunuz değil mi dengede? Ve denge kartı da burada. Yani bir şekilde bu denge kurulacak.
Bu kişiler çünkü imparator gibi gelecekler. İmparator gibi imparatoriçesine sahip çıkacak şekilde o mücadeleyi verecekler. Burada bir emek verilmiş olacak arkadaşlar ve bu ilişkiler dönüşecek yani. Bu kişiler de o zaman sizin gözünüze girecekler. Burada da zaten adalet işlemiş olacak. İmparator olarak da imparatoriçesiyle birlikte hop yeni maceralara hazır olun arkadaşlar. Yola çıkıyorsunuz. Bu ilişkiler başka bir boyuta geçiyor. Ve her iki tarafta gerçekten kendi benlik duygusunun çok net farkında olarak geçiyor gibi hissettim ben. Güzel çıktı. Yani bu süreç dediğim gibi bu mücadeleyi siz yani yedili bir zaman dilimi içerisinde sanki görmeye başlayacaksınız. Öyle söyleyeyim. Aldım, kabul ettim. Peki, çok güzeldi. Bu arada bu kartlarımı yeni aldım. Herkeste olan kartlar ama bende yoktu. Çok güzel kartlarmış bu arada. Gerçekten hoşuma gitti kartlar. Bundan sonra bunlarla da açılım yaparız bol bol. Peki bu kişiler şu anda size bir şey söylesinler. Sonra da artık videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü quick reading yapmam gerekiyor bu akşam. Kısa bir açılım olacak. Bu kişiler şu anda size ne söylemek isterler? Ailemle ve çevremle sorunlarım var dedi. Bir baba figürü görmüştük zaten. Belki baba figürüyle alakalı bir sorun yaşıyor olabilir. Ya da maddiyat konusunda bir sorun yaşıyor olabilir. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim dedi. Uçurumun kenarında zaten arkadaşlar bu kişiler. Yani bu kişiler artık bir atağa geçmek zorundalar ama o affetme enerjisini sizin çalıştırıyor olmanız lazım ki bu kişiler bir, yani enerjiyi şöyle bir alttan belki de bızıklamak lazım. Hani sizden bir şey bekliyor olabilirler. Peki ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Açıkçası ben de öyle olacağını düşünüyorum. Yani şu anda sadece affedilmeyi bekliyor gibi hissediyorum. Seni üzmekten korkuyorum. Aramak istiyorum ama korkularım var. Ya bu ödleklik de beni öldürecek bir gün ya. Gerçekten. Seni kaybetmekten korkuyorum. <laughs> Gerçekten öyle. Yani seni üzmekten korkuyorum. Aramak istiyorum ama korkularım var. Seni kaybetmekten korkuyorum diyor.
Affetmeyeceksiniz diye korkuyor arkadaşlar. Arayacak aslında ama hani sizi kaybettiğini düşünüyor zaten. Hani biliyorsunuz yelkenliğe bindiniz gittiniz siz. Ama istemiyor, kaybetmek istemiyor. Son bir kart alayım. Benim hayalim sensin dedi. Hayallerindesiniz. Sürekli sizi hayal ediyor demek ki. Sizi kaybetmek istemeyen biri var. İkimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aramak istiyorum ama korkuyorum. Beni affetmezsin diye korkuyorum gibi aldım ben açıkçası. En altta da sana çok aşığım kartını görünce göstermemek olmaz şimdi yani. Bunu da ben alırım, kabul ederim yani. Ay. Ay ne güzel geldi kartlar. Şunları da alırım o zaman. Seni çok arzuluyorum, seni seviyorum. Ve sana çok aşığım. Vallahi yani aldım, kabul ettim. Daha ne diyeyim arkadaşlar ben size? Daha nasıl quick reading yapayım? Böyle güzel bir quick reading mi var ya? Vallahi bayıldım enerjilere. Aldım, kabul ettim. Kartlarıma da teşekkür ediyorum. Çok güzeldi enerjileri. Umarım sizler de buradan almanız gereken mesajları almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir videoyu arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.